Çok güzel bir arabamız var şu an. Buraya Barbie, Elsa binebilir, değil mi?
Çünkü bu benim arabam.
Evet, böyle. Mickey'i de bindirelim bakalım.
Mickey de böyle binsin. Şuradan yapacağım.
Mickey de şöyle yaslansın. Barbie. Evet, çok güzel oldu.
Bu ne ya?
Evet, hadi gidelim.
Aa, bu çok güzel.
Gezmelere gidiyoruz.
Aa, bu ne ya?
Ne oldu?
Bu ne ya? Çok güzel.
Aa.
Evet, çünkü bu Elsa ile Barbie, Elsa Barbie ve minik fare, Mickey Mouse minik fare ve buldu. O yüzden buraya. Ay.
Evet. Tatile mi gidiyoruz biz şimdi?
Evet, şu ay sesimizi alalım.
Düt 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 düt.
Durun, durun, durun.
Aa, sepetimizi de alalım. Evet. Sepetimizi unutuyorduk ama.
Ay, şunu da unuttuk.
Ama bence Fidelya ne yapalım biliyor musun? Ben de ne yapayım? Ben de çok sıkıldım.
Ne oldu? İşim birazdan biter.
Ama benimle oynamıyorsun.
Ama birazdan işim biter ki.
Evet, kolumuzu takabilir misin?
Tamam.
Yardımcı ol ama Fidelya. Yardımcı ol. Evet.
Koydum.
Yok yok, tek tak kolunu, tek. Heh. Şey gibi tak.
Tamam ya.
Heh, böyle. Evet, çantamı aldım koluma.
Ama kötü adam... Ama dur.
Gidiyorum ben Mickey'e.
Bir şey söyleyeceğim. Mesela kötü adam geldiğinde onlar konuşma. Onlar seni kandırabilir, kaçırabilir.
Evet, tamam.